Cehalet dünyasında seyri aleme daldık. Yaşamak tecrübedir, bilgiyi ilimden aldık. İnsanlar aç ölürken bizler eğlendik güldük. İnsanlık yok olurken bizler yaşarken öldük. Savaş hayvani duygudur, onun postuna girdik. Çoluk çocuk demeden binlerce can öldürdük. İnsanlık tehlikede, duyguları kaybettik. Ne yoksulu sevindirdik, ne de yetim güldürdük. Doğruyu yaptık sandık, kendimizi kandırdık. Ekmeğe muhtaç varken yağa ekmek bandırdık. Rüşvetle ihale aldık, servete servet bindirdik. Güçsüzü tokatladık, çarkımızı döndürdük. Bunca zulmü yaşadık, gözlerimizle gördük. Kafayı kuma gömdük, hiç de hesap sormadık. Ne bir derde ilaç olduk, ne de yarayı sardık. Boş amel defteriyle ebedi aleme vardık. Soğuktan titreyen ele öylece bakıp durduk. Yürekleri ısıtmaya ne ateştik ne hardık. Güzellik ruhta saklı, daim ona inandık. Beden, beden yanıltır gözü, yüreğe sevdalandık.